Merhabalar. Bu hafta Ankara'ya gidiyoruz. Benim burayı toplamam gerekiyor ve eşyalarımı hazırlamam gerekiyor. Hazırlandım. Gidiyorum. Ankamall'ın oradayım fakat metro bittiği için metro da yok, otobüs de yok. Şu an Ankara'da Kızılay'a otostop çekildi mi? Ha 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 ha, bacağımı pençeleme. Bunu niye pençelerini çıkar? Evde ilk uyanan kişi olmak. Evet, vloga hoş geldin Tevfik. Tüm vloglarımı izledin ve artık vlogumdasın dostum.
Ha? Abi bizim fanınız. Orası abi.
Ama niye duvarda değil?
Burada duvar vardı aslında. Duvar yıkılınca tek bu kaldı.
Ey. Mavi yaşamlar. Evet, birkaç gün sonra Bafe de gelecek. Kaçık biraz yakamoz bile kısıldı, ışıkları söner bu yaz. Aga ne haber? Aga merhaba. Kardeşim.
Demleniyor musun lan, ne yapıyorsun?
<laughs>
Sağ ol kanka. Hoş geldin.
Ünlü gitarist genç bir milyon YouTube'da Dombra.
Hayır ya. Bir yalnız yıkık Şamil.
Evet, YouTube'a Dombra gitar cover yazdığınızda çıkan adam.
Ya Allah'ım ya.
<laughs>
Yıkık Şamil, yalnız Şamil. Aga
Şimdi bu adam kendi başına evine gidemiyormuş. O yüzden ben de götürmüyorum.
çok korkuyorum abi.
İki kardeş yan yana yatıyorlar. Bu adam, this is Mirzo Baba.
Hoş geldin kardeşim. Özlemişiz seni Ankara'da.
Yok be abi.
Yok be Halim baba. Let the West Coast reign forever.
Artı bir.
<laughs> Yana.
Reddit R Place. Belki bunu gösterdim bilmiyorum da kaç aldın lan bunu?
üç yüz yirmi civarına aldık en büyük boyunu.
Oha.
Anan. Birinci sınıf baskın.
Ama pek pikseller pek belli olmuyor gibi ha.
E çok büyük bir şeydir ya.
Mesela Barış Manço'daki ben Among Us'ları göremiyorum hocam. <laughs>
O en güncellenmemiş kısmı olabilir.
Yok, bu son hali değil mi?
Yok. Bak burada da Kore bayrağının üstüne Fransa, estağfurullah.
Fransa değil mi?
Fransa bayrağının üstüne K-pop daha inmemiş kardeşim.
Öylelim abi.
Öyle de.
Şimdi, şimdi ne yapıyorsun abi?
<laughs> Şimdi giyineceğim.
Nereye gidiyorsun?
Silmarillion okumayı bitirdim. Şimdi bitmemiş öykülerde sıra.
Bitmemiş öyküler.
Aynen.
Neresindesin abi? Daha başlamadın mı?
Başladım. Tam orada.
Ha, burada.
Ne koymuşum araç?
<laughs> Sigara paketi.
<laughs> Halim Baba'nın Ankara vlogları kardeşim.
Ben ve Ankara vlog. Ve ben ve Ankara ve ben.
<laughs>
Pazartesi saat beşteyiz.
Evimizi de göster kardeşim ama dağınık çok gösterme.
Abi şu an dağınık da sen gidince ben toplayacağım burayı.
Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim. Evet, evi az çok topladık. Şurada bir kedi var. Tevfik var.
Yani afiyet ke.
Domates var. Kaçak çay içeceğiz.
Ne diye sor?
Ne?
Antibiyotik.
Antibiyotik. Burası böyle bir setup oldu. Burada Tevfik'in iPhone on iki minisi var. Çok cute bir telefon. Keşke benim de o. Abi ya her şey çok küçük, çok güzel, çok tatlı bir lan.
Hey Siri, menemen nasıl yapılır?
Soğanlı mı soğansız mı?
Soğanlı.
Yanlış seçim, soğansız oldu. Şimdi siz burayı çok sade görüyorsunuz. Fakat şimdi işte bu. GeForce R T X üç bin yetmiş ve L E D'ler ve bu ne bilmiyorum.
Ustam biberler yanmış sanki biraz. Ha, yanmış sanki.
Çıtırından yan. Evet, kaçak çay, menemen, Tevfik bilmediğim bir adam. Bayağı canlı bir menemen yapmış Tevfik Baba bize. Tevfik Babayı tebrik ediyoruz. Ölü Tevfik. Kaynak.
Bunların böyle solid anılarının olacak olması güzel. Mantıklı. Katılıyorum, destekliyorum kardeşim.
Solid kaynak.
<laughs> Burada mix yaparken görüntülerini de çekiyor musun böyle detay işte?
Working time'da vlogu dahil etmiyorum pek ya. Ama onu da ederiz ya.
Okey. Ama kaynak time'ı da ekle. Şu an kaynağı gör.
Kaynak.
Bak mesela şu an iki tane taşınabilir base'imiz var abi.
Abi onları göster.
Çadırdırlar.
Şehir merkezi bu mu lan?
İstedik. Aynen, istedi onu kuracaksın. Bak T'ye bastığın zaman.
Aynen. Ee, Ben burada beat yapıyorum. Geçen sene Ankara'ya geldiğimde bir beat yapmıştım. Lakin e, Tevfik adlı arkadaş Beat'i projesini silmiş. O yüzden o Beat'i tekrardan yapıyorum. Arda gelsene be. Arda gel. Arda gel. Arda çabuk. Arda gel. Arda koş. Aga ne haber?
Ha?
Aga ne haber?
Kimle konuşuyorum?
Halimberes vlog.
Yeah man.
Ya <laughs> hasta Arda Daysuki.
Hastayım.
İlk defa Tefo ile evden çıkış. Hoplat bizi baba. Adam yürüyen Travis Scott. Ya ben almadın. Ben almadın.
Kaç kilosun Halim?
Aga yetmiş seksen falan.
Oha sen ağırsın.
Aga.
O zaman basmayabilir.
Aga. Aga.
Biz Arda'yla hep iki kişi gidiyoruz. Sen zaten sigara içmediğin için sen koşabilirsin.
Sigara içmiyorum. Bak şu an nefes nefese kaldım. Koşan Tevfik. Buraya geldim şu an. Metroya binip Burak'ın yanına gideceğim. Bilitro Medya.
This train goes to Organize Sanayi Bölgesi Direction. Bir sonraki istasyon Harikalar Diyarı. Next station Harikalar Diyarı.
This train goes to Organize Sanayi Bölgesi. Burak Temin. Aga ne aga sen niye bu kadar uzun?
Hoş geldin. Sefa getirdin.
Aga ben niye kendimi kısa hissettim?
Gel.
Ben bir seksen yedi.
Nasılsın kanka? Buraya şey koy. İki tane zenci var ya onu.
Ya burası şeye benziyor lan. Eskişehir'de bir şey vardı ya. Şato falan vardı. Hocam bu Burak Temin. Bu da Bilitro.
Kardeşim açıyoruz.
Oo, Bilitro anahtarları kopyalayın arkadaşlar. <laughs> Oo dostum. Bayağı büyük bir ofis.
Ha? Güzel mi?
Fazla büyük.
Böyle bir wallpaper karşılıyor sizi.
Önce git. <laughs> Abi MacBook var mı?
Oğlum MacBook var.
Oo abi. Peki.
Öyle kanka, bizim ortam burası işte, burada çalışıyoruz.
Uzun mu? <laughs> Ve kahverengi. Bu Bilici'nin kulaklığı falan mı?
Yok.
B H dört yüz yetmiş. Her Bilici'de de bundan var o yüzden.
Olabilir evet.
Dostum. Abi çok iyi bir şey ya bu. Kanka elimden. Tek elle açılma performansı.
Kanka yeni açılmadı. Yeni alınmadı bu. Apple logosu çıkmayacak.
Tek elle açılabiliyor ya.
Ha evet.
Bak. Abi mükemmel bir şey.
Hiçbir görmedim lan.
Gördüm. Mesut'ta da vardı, Enes'te de vardı.
Motive açık burada.
Oo bakayım. Abi üçlü ekran kullanmıyor musun? Nasıl? Bak burada daha siyah beyazımsı. Burada daha sarı.
Sen de mi yaptın o dümeni ya?
Kardeşim çekiyorum.
Vlog.
Diyaframı buradan ayarlanması çok garibime gitti. Burak niye dolaşıyor ayakta? Of. Islandım. Abi merhaba. Adam Anıtkabir'i bekliyor.
Abi bu altılı masa ne olacak ya? Allah Allah.
Kanka burada ama iki tane masa.
Abi bu küresel ısınma ne olacak ya?
Yeto.
Son nefesim.
Bile hatırı kalır. Gridli softbox, Onur Naci Öztürkler e, best. Bir de normal yumuşak kutu kurduk.
Selamlar bropalar.
Selamlar bro. Şimdi Bilitro bardağı ve Marshall kulaklık çekeceğiz. Fotoğraf elde ediyor.
Tek kaldım bir an ve de yalnızlık çok.
Forsa mı bu?
Evet.
Nasıl bildim ama?
Harbi lan.
Aa, kardeş. Evet şu an beş saattir bu gimbal'ı kurmaya çalışıyorum. Ve Burak şu an yardımcı olmadığı için kurdum ama şu an açmama izin vermiyor.
Ve ben yardımcı olmuyorum.
Gayet de dengeli şu an.
Değil.
Ya ne dengeli?
Değil, vidası var onun.
Ne vidası var? Ha, oğlum gayet anladım ben bu işi ha. Gayet fresh yani.
Yeah.
Ha, normalde kilitli bu tuş.
Ben şu an motor titriyor ama bakalım. Evet.
Nasıl titriyor? Benim elim titriyor kanka. Aga bence bura gayet okey.
Aa, burası nerede?
Bence gayet okey. Bir de ışıklandır ışıkları açtık mı? Hatta siyah perdemiz de var.
O fonu fonu büker miyiz ya?
Kanka fon böyle olsun ki sonsuzluk hissi.
Anladım anladım. Anladım, yes. Fonu ama böyle bükülür mü onu soruyorum.
Yok lan. Bir şey olmaz. Bence gayet iyi. Hatta bence bunu tüm ürünlerde kullanabiliriz.
Videoyu böyle
Böyle bir setup kurduk buraya.
Ayar okey mi sence?
Ayarı ben ayarladım zaten. <laughs> Niye bozuyorsun?
Dur. Tekrar yapacağım.
Aga niye bozuyorsun?
Otomatikte ne veriyor bize? Kötü veriyor. I S O'yu düşük veriyor.
Oğlum sen niye şey yaptın ki?
yüz yirmi beş.
Otomatiğe alıyorsun.
Otomatikte bakacağım değerlerine, ona göre vereceğim.
Kanka otomatiğe boş ver ya.
Hayır oğlum, otomatik.
Otomatiğin değerine uyulur mu oğlum? Manyak mısın sen?
Hayır dur.
Uyulmaz.
I S O yüz altmışta mı dursun?
Kanka I S O en düşükte tutman gerekiyor. Ben yüz yirmi beşte gayet iyi bence. Görüntü olarak.
Burak Temin'in de iş. Siz burayı çok havalı bir şey zannediyorsunuz ama lakin burası mescitle stüdyo karışımı bir yer. Burak.
İyi akşamlar.
Evet.
Eh, excuse me, how can I go to
How can I organize sanayi bu? Tayar Yaman'dan buraya geldim ve Eren gelecek. Eren'i bekliyorum. Vın. Bas gaza işte sanat. Aga bu ne? Aga bu ne?
Dın dın.
Aga hoş geldin.
Gelecek istasyon.
En güzel yıllarımda, bağrımda.
Anadolu, Anıtkabir. Anadolu, Anıtkabir, Maltepe.
En güzel yıl... Şentepe.
Şentepe, hepimize
Tekno müzikle uyanıyoruz.
Bekle. Bu, ama bul- bulmam lazım.
Şami'nin ödevlerine bakıyoruz.
altmış mıydı ama? Yok değil.
Bana fonksiyonlar gösteriyor. Kanka çok kolay ya diyor bu.
Türev kanka.
Kızılay momentumlarına hoş geldin kardeşim. Nasılsın? Hoş bulduk. Ayran edebiliriz. Şöyle bir şeyler yaptık.
Evet, Mirzo abi.
Kaynak.
Mirzo abi.
Şimdi bu lavuk da kayıt aldı.
Söyleyeceksek şey yapalım mı? Bir tane takla
Sorgularlar, sorgularlar, ayna karşıda sorgularlar. Toz dumanlar, kaydı dağlar, üstüme gelmeyin son zamanlar. Uyumadığım dibine her ay, Jedi gibiyim o kana delal. En kafamı sizlere delal, gelir çatar kafana başındaki o bela. Bakın kimi hayatımın fili. Oldular sizler pozlar verirken dayadım sırtımı dostlarım aile dedirten wow wow.
Hey. O Monster Voice'u kullanabilirsek.
Tevfik baba bize kek yapıyor. Bafe uyuyor. Mirzo abi tost yiyor. <laughs> Adam her yerde vesaire. Sefo Cake.
Bak şimdi Ankara'daki en drill adam olayım mı hala? Are you ready for this shit?
Artı bir.
Bir şey isteyebilir miyim?
Artı bir.
Yerlerine Sansar Salvo'nun aynen kanka katılıyorum artı bir diye bir konuşması var ya, oradaki artı biri koyar mısın montajda?
Hayır.
Lütfen lan bir kere.
Kanka çok üşendirici. Evet, Ozan'ın evine geldim. Diyorum ki adam akıllı beat aç, açtı beat.
Bu bit benim değil oğlum.
Bana ne? Kapalı.
Mikrofon B M sekiz yüz on liraya aldım BİM'den. Ne gerek var cime gitmeye? Burada da bir tane audio ses kartımız var. Hı, bak gel yaklaştır. Lean yazıyor, gördün mü? Lean yazıyor. Kardeşim öksürük şurubunu karıştırıyorsun. Neyse orayı söylemeyelim şimdi.
Lean bir uyuşturucu falan mı ne?
Yok kanka, benim işim olmaz öyle şeyler.
Var, seninle ilgili bir şey var.
Neymiş?
Google aç. Ctrl Shift N yap. Sonra YouTube'a gir. Ototune yaz. <laughs> Aga.
Nasıl ya, bir dakika.
Aga.
Nasıl Onur Naci nasıl beni geçer lan? Kapı çalar ding dong olsa telefon alır.
Yaptığımız şarkıyı dinliyoruz.
Anlatmak istediğim dertlerim var gereksiz. Sürekli gülerim, beni bilirsin hep sebepsiz. Nedensizce ağlıyorum sanma çünkü gerekli. Bu halde bile kötüysen vicdansızsın demektir. Yazdım durdum ben gecelerimi sabaha bağla. Her günüm Aynı yerde dönüp duruyorum ben hep. Arda'nın M birli bir iPad'i varmış. Apple Pencil da var. Şöyle bir Bafe çizdim. <laughs> Fırçaları tam şey yapamadığım için buradaki fırçayla buradaki fırça alakası oldu ama. Vlogu bitir.